Evet kıymetli öğrencilerim, daha önceki videomda, yaklaşık 2 hafta önceki videomda bahsettiğim üzere YKS'ye sınırlı bir süre kala iki video çekimi yapacağım. Bu ilk videomuz olacak. Hemen peyderpey iki videoyu da çekip yayınlayacağım. İlk videomuzu ne şekilde yapacağım? Hemen ekranda da gördüğünüz üzere, şu anda ekranda da gördüğünüz üzere kıymetli öğrencilerim, daha öncesinde hani KPSS düzeyinde hazırladığım bir soru bankası vardı. Belki bilmeyenler olabilir. Yargı Yayın Evlerinden çıkan, onların Cengiz Badur hocamızın sağ olsun çıkardığı bir kitap var. Buradaki sorulardan bazılarını ben hazırlamıştım. Şimdi burada hazırladığım sorularda YKS düzeyinde olan sorularını aldım ve sizler için bir soru çözümü yaptım. Genel tekrar şeklinde olacak. Niyetim maksimum bu videoyu 30 dakikada tutmak. O yüzden 30. dakikalara falan geldiğimde kıymetli öğrencilerim bu videoyu bitireceğim. Tabi bir yandan da acayip bir sıcak var İzmir'de malum. Bu sıcaklardan dolayı da arada şöyle elimi silersem alnımla, alnımı daha doğrusu silersem kusura bakmayın diyeceğim. Ve eğer o zaman hazırsanız lafı çok da uzatmadan gelin ilk soruyla çözelim. İlk Türk devletleriyle başlayacağız kıymetli öğrencilerim. Şimdi hemen şöyle ilk soruyla başlayalım kıymetli öğrencilerim. Şimdi hemen şöyle ilk soruyu sizin için açıyorum kıymetli öğrencilerim. Ne demiş ilk sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi Atilla'nın Roma şehrini almaktan vazgeçmesinin nedenlerinden biri olamaz diye sormuş. Bir kere şuna dikkat ediyoruz tarih veya sözel derslerinde. Nedir o? Soru köklerine dikkatli okumayı. Ne demiş bize? Olamaz. Yani bir olumsuzluk bildirmiş. O zaman 4 tane seçeneğimiz burada kıymetli öğrencilerim Atilla'nın Roma'yı almaktan vazgeçmesinin nedenleri olacaktır. Şimdi baktığımızda Atilla büyük bir Galya seferi yapıyor. Ve bu Galya seferini yaptığı sırada Roma'yı alıyor. Batı Roma İmparatorluğu'nun elindeki Roma şehrini alıyor. Aldığında karşısına Papa 1. Leo çıkıyor ve Papa 1. Leo Atilla'dan bir ricada bulunuyor. Elini ayağını öpüyor. Diyor ki aman diyor Roma'yı Romalılara bağışla. Atilla da ruhani kişiliği olduğu için Papa'nın bundan çekiniyor. Ve bundan çekindiği içindir de Roma'yı almaktan vazgeçiyor. Tabi bu biraz daha dini sebebi. Siyasi sebebi nedir? Bir, Atilla şunu düşünüyor. Diyor ki ben ne de olsa artık diyor Batı Roma'nın gücünü kırdım diyor. Buna inanıyor. Ve benim esas hedefim diyor doğuda İran'ın üzerine, yani Sasaniler üzerine sefere çıkmaktır diyor. O zaman asıl gücümü oraya adapte edeyim diyor ve bu sebeplerden dolayı, bu dört başlıca sebepten dolayı Atilla Roma şehrini almaktan vazgeçiyor. O zaman dolayısıyla Roma'nın Hun kaçaklarını iade etmesi bu sebepler arasında olamaz diyeceğiz ve doğru cevap da Edirne olacaktır. Niye peki Edirne hocam? Hemen onu da kısaca açayım. Çünkü Hun kaçaklarını iade etmesi kısmı Atilla'nın, bakın hemen şöyle de yazalım, Doğu Roma ile olan ilişkisinde mümkündür. O zaman ilk soruyu hallettiğimize göre İkinci soruya geçelim kıymetli öğrencilerim. İkinci sorumuz. Demişiz ki Birinci Göktürk Devleti'nde var olan ikili teşkilat gereği Batı kanadının sorumlusu olan İstemi Yapgu'nun Batı siyaseti kapsamında 1, 2, 3, 4 devletlerinden hangileriyle ittifak kurduğu söylenebilir? Olumlu sormuş. O zaman bakalım. İkili teşkilat neydi? Hemen şöyle yazalım. Bir ülkenin, özellikle Türk devletlerindeki ülkelerin doğu ve batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmesi. Yani doğu kanadında kim vardı hatırlayalım. Han, Hakan dediğimiz ülkenin başındaki kişi. Doğu, batı kanadında ise Kaan vardı. Yani ya Han'ın, Hakan'ın kardeşi, işte ya amcası. İşte bu Kaanlardan bir tanesi de kimdi? İstemi Yapgu'ydu. Peki İstemi Yapgu ne yapacak? Hemen şöyle bir harita üzerinden şu bölümü kullanabilirim. Şurası Göktürk Devleti. Şurası Akunlar. Böyle sadece ilk harfini yazayım. Şurası Sasaniler. Şurası da Bizans kıymetli öğrencilerim. Şimdi Göktürk Devleti'nin başında olan, Batı kanadından sorumlu olan, yine şöyle bir terimi sileyim. İstemi Yapgu önce Sasanilere elçi yollayacak. Sasanilerle bir ittifak kuracak yani. Ve bu kapsamda Akunları ortadan kaldıracak. Daha sonra Göktürk Devleti gidecek Bizans'ta bir ittifak kuracak. Bakın Bizans'ta bir ittifak kuracak. Ve gidecek Sasanilerin topraklarını paylaşacaklar. Sasanileri zayıflatacaklar. O zaman doğuracağımız ne oluyor böylelikle? 1 ve 4 oluyor diyoruz kıymetli öğrencilerim. İkinci sorumuzu da hallettik. Gelin bir sonraki sorumuza geçelim. Hemen şöyle ayarlayalım. Evet. Çaka Beyliği ile İstanbul'u kuşatma üzerine anlaşan, daha sonra Bizans'ın üzerlerine Kumanları veya Kıpçakları salmasıyla kuşatmayı nihayete erdiremeyen Türk topluluğu hangisidir demiş. Şimdi bunun cevabı kuşkusuz ki Peçeneklerdir. Peçenekleri hemen şöyle kısaca bir hatırlayalım. Peçenekler Bizans'ta ücretli askerlik yapan bir Türk boyudur. Hiçbir zaman devletleşememişlerdir. Seçeneklerde diğer bilmem gereken Türk boylarına bakalım. Başkurtları ismen bilmem yeter. Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da yaşamışlardır. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir Avarlar. Hunlar Asya Hunları ve Avrupa Hunları diye iki ayrı devlet kurmuşlardır. Bakın Asya Hunları ve Avrupa Hunları diye. Asya Hunları devletini kuran kişi Teoman'dır. Asya Hunlarının en parlak zamanda Metehan'dır. Avrupa Hunlarını kuran kişi ise kim olacaktır? Balamir. Aynı zamanda kavimler göçünü başlatan kişidir. Hazarlar ise bugünkü Hazar Denizi'ne ismini veren Türk devletidir.
Yahudiliğe inanan tek Türk devletidir bakın. Yahudiliğe inanan ilk ve tek Türk devletidir. Aynı zamanda yaşadıkları döneme hatırlayalım, Hazar Barış Çağı denilecekti. O zaman bu soruyu da hallettiğimize göre gelelim 5. sorumuza. Şimdi sırasıyla gitmeyeceğim tabii. 5. sorumuza ne diyor? Türk göçlerinin sebeplerinden birisi iklim değişikliğine bağlı kuraklaşmadır. Hangisi kuraklaşma veya iklim değişikliğine bağlı olarak ortaya çıkan göç sebebi sayılabilir? Şimdi kuraklaşma olacak, iklim değişikliği olacak. Yani doğal olay arayacağım. Türklerin kendi aralarında savaşması siyasi bir olaydır, eledim. Göllerin kuruması, hadi bu bir dursun. Nüfusun çoğalması değil. Kaynakların hızla tükenmesi, yeni yurt arama isteği. Şimdi baktığımız zaman kıymetli öğrencim, yeni yurt arama isteği de biraz daha siyasi bir sebeptir. Eledim. İki tane seçenek kaldı bize. Göllerin kuruması, kaynakların hızla tükenmesi. Bakın kuraklaşmayla beraber. Kuraklaşma sonuçta nedir? Göllerin, suların kurumasıyla ortaya çıkar. Yani su kaynaklarını tüketir. O yüzden Bolu'yu da elemem lazım aslında. Çünkü en büyük çeldirici burada aslında göllerin kurumasıdır. Baktığımız zaman elemem lazım. O zaman kuraklaşma, göller kuruyunca ne oldu? Kuraklaşma oldu. Bakın kurudu, kuraklaştı. Kuraklaşınca ne oldu? Kaynaklarımız da tükendi. O zaman doğru cevap ne olacaktır? Denizli olacaktır diyoruz. Ve bir sonraki hemen sorumuza geçelim. Kuruluşu. Milattan sonra 216 Asya Devleti'nin yıkılışı. Sonra Avrupa Devleti'nin kurulduğunu görüyoruz. Bir kavimler göçü var. Bir Avrupa Devleti'nin yıkılışı var. Sonra Birinci Göktürk'ün önce kuruluşu, sonra yıkılışı var. Zamanlara takılmıyorum. İkinci Göktürk'ün kuruluşu, onun yıkılışı, sonra Uygur'un kuruluşu. Şimdi o zaman baktığıma göre kaç yıllık fark var? Arada yaklaşık olarak bir 900 küsür yıllık bir fark var. Şimdi burada yapabileceğim temel yorum o zaman şu olabilir. Baktığımız üzere kısa sürede yıkılmışız ama aynı hızla da kurulmuşuz. O zaman seçeneklerde bu minvalde bir şey arayacağız. Bakalım. Türklerin dünyanın her yerine yayıldığına dair bir bilgi yorum yapamam. Göktürk Devleti'nin kurucularından bahsetmemiş. Bukan Kağan bilgisi normalde doğrudur ama bu bilgiden ulaşamam. Türkler kısa sürede evet yeni devletler kurmuşlardır diyeceğiz. Denizli ve Edirne'yi de okuyalım tabii ki. Uygur Devleti demiş Maniyezm etkisiyle en son kurulmuştur. Hayır, Maniyezm etkisinden bahsedemeyiz. O yüzden eleyeceğim. İkinci Göktürk Devleti'ni Uygurlar yıkmıştır. Normalde bu da doğru bir bilgidir. Ama dediğim gibi kapsülden yapabileceğim yorum değildir. Bu yüzden Ceyhan dedik ve hemen bir sonraki soruya geçelim kıymetli öğrencilerim.
Evet kıymetli öğrencilerim. Şöyle bir 6. soruyu görüyoruz. 7. soruyu görüyoruz. Ben şu 6. soruyu çözmeyeceğim. Buradaki çünkü YKS düzeyinde değil. O yüzden eledim. Buna takılmayın. 7. soru. Göktürk kitabelerinde geçen doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar bütün milletleri kendime tabi kıldım ve hepsini düzene soktum cümlesinden aşağıdaki hangi temel kelimenin varlığı çıkarılabilir demiş. O zaman bakın doğudan batıya, kuzeyden güneye herkesi aldıysam ben bu nedir? Cihan devleti anlayışıdır. Veraset sistemi nedir? Veraset sistemi devletin nasıl yöneteceğini belirten bir sistemdir. Eledik. Dünyayı tanıma arzusuyla alakası yok. Kut anlayışı nedir? Devleti yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından hanedana verildiği anlayıştır. Eledik. Devlet kurma isteği de zaten alakasızdır. Hemen 10. soruya bakalım. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi bulundukları coğrafi bölgeye isimlerini vermişlerdir? Bulgarlar, İskitler, Türgişler, Avarlar, Hazarlar. Az önce bahsettik kıymetli öğrencilerim. Ne dedik? Hazarlar bugünkü Hazar Denizi'ne isim vermişlerdir dedik. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. 11. soruya bakalım. Sürekli KPSS sınavına hazırlanan ve sınavı ne zaman kazanacağı düşünceleriyle boğuşan fizik öğretmeni Ayşe, dershanede tarih öğretmeninin sorduğu Moğolları en çok etkileyen Türk toplulukları nedir sorusuna dair bir bilgisi olmamasına rağmen göçebe kavimlerin yerleşiklerden her zaman etkilendiği çıkarımını yapmış ve de soruya doğru cevabı vermiştir. Buna göre fizik öğretmeni Ayşe aşağıdakilerden hangisini söylemiş olabilir diye sormuşuz. Şimdi bakın, yerleşik her zaman göçebeyi etkiler. Bu bir kesin kuraldır. Şimdi burada 3 tane bilgi söyleyeceğiz. Birincisi bu Moğollar kısmına dair, yani Moğolları etkilemez. Şimdi bakın ben cümleyi kuracağım, buraya öncülüğünü yazacağım. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk devletimiz Kırgızlardır. Kırgızlardır. Moğolları en çok etkileyen Türk devleti veya Türk boyu ise daha doğrusu Uygurlardır. O zaman Ayşe öğretmen neyin cevabını vermiş en çok etkileyen olarak? Türk topluluğu Uygurlar diyoruz ve bu soruyu da hallettikten sonra gelin bir sonraki konuya geçelim. Evet, bir sonraki sorumuzu Türk İslam tarihinden seçtim, yine aynı kitaptan. Ne sormuşuz ilk soruda? Büyük Selçuklu Devleti döneminde devleti en çok uğraştıran, yaptığı suikastlerle devlet adamlarını öldüren tarikat aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Şu arada meşhur TRT'de oynanan bir dizi var. İşte Uyanış Büyük Selçuklu diye. Belki onu izleyenler varsa ya da bilenler varsa oradan da aşina olabilirler. Nedir sorumuzun doğru cevabı? Aslında Batınilerdir. Veya işte Haşhaşiler diye de geçer. Haşhaşiler diye de geçer. Kurucusu kimdir bunun? Hasan Sabbah'tır. Hasan Sabbah'tır. Özellikle Büyük Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran iç etmenlerden bir tanesi olmuştur. Ta ki işte 1260'lı yıllarda, yani 13. yüzyılda Moğollar Abbasileri yıkıp daha sonra gelip bu Haşhaşileri de ortadan kaldırana kadar varlıklarını devam ettirmişlerdir. Ve Büyük Selçuklu Devleti'nin de yıkılışında oldukça pay sahibi olmuşlardır. Bu Haşhaşiler veya Batıni tarikat. Bu batinilere dikkat, çünkü ÖSYM bunu sevebilir. Malum FETÖ olaylarından dolayı bununla bağlantılandırıp sormayı seviyor ÖSYM. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Neyi sormuşuz? Bakın dördüncü soru. Yukarıda bilgileri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Ordusunda hastane örgütü ve düzenli bir posta teşkilatı vardır. Başkenti Balasagun, Tat kavgalarının etkisiyle ikiye bölündü. En parlak dönemi Yusuf Kadirhan dönemidir. Kuşkusuz bu nedir? Karahanlar olacaktır. Bakın Karahanların kurucusu kimdir? Hemen söylüyorum. Notunuzu alın. Kutluk Bilge Kül Kadirhan'dır. En parlak zamanları öncülde de gördüğümüz üzere Yusuf Kadirhan'dır. Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul etmişlerdir ve Satuk Buğrahan İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim adını almıştır. Yine Karahanlara dair bilmem gereken temel bilgilerden bir tanesi şuydu. İlk ribat örnekleri, yani ilk kervansaray örnekleri Karahanlar'da görülmekteydi. Ve İslamiyet'i Orta Asya'da kabul eden ilk Türk devletiydi. Bakın İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti demiyorum, dikkat. Bunu görmemiş olanlar özellikle buna dikkat. ÖSYM de çünkü bu çizgiye geldi. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti kimdi? İtil Bulgar devletiydi Almışan zamanında. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu kimdi? Karluklardı. Ve Orta Asya'da, bakın dikkat, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti ise Karahanlar olacak artık. O yüzden bu ayrımlara lütfen dikkat ediyoruz, özellikle AYT'de. Bakalım Gazneliler Sebuktekin ve Alptekin tarafından kurulacak. Bazı kaynaklar Sebuktekin'i, bazı kaynaklar Alptekin'i kurucu olarak veriyorlar. İkisi de karışmaya gelebilir. Dikkat. En parlak zamanları Gazneli Mahmut dönemidir. Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 sefer düzenlemiştir. Ve bugünkü Bangladeş, Pakistan gibi devletler varsa o topraklarda bunlar varlıklarını Gazneli Mahmut'a borçludurlar. Ve Hindistan'a yaptığı seferlerle Hindistan'ın bir kısmını ele geçirip buradaki kast sistemini zayıflatmıştır. Daha sonra Gazneli Mesud geçmiştir. Ve Gazneli Mesud döneminde Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir.
Büyük Selçuklu Devleti kurucusu kimdir? Tuğrul Bey'dir. Tuğrul ve Çağrı Beyler. Özellikle Gaznelilerle, yani Gazneli Mesut'la yaptığı Nesa, Seras, Dandanakan savaşlarıyla devleti kurmuşlardır. Daha sonra Alparslan, Melikşah ve Sultan Sencer gelmiştir Büyük Selçuklu'nun başına. İlhanlar bir Moğol devletidir. İran civarında hakimiyet gösteren. Samanoğulları ise Abbasilere bağlı kurulan küçük devletlerden bir tanesidir ki Karahanlar ve Gazneliler ittifak yapıp bu Samanoğulları devletini ortadan kaldıracaklar. Bu kısa bilgilendirmeyi de seçenekler üzerinde verdikten sonra gelin bir sonraki soruya geçelim. Evet, bakın biraz önce bahsettiğim bilginin devamı geldi soruda. Bugünkü Bangladeş, Pakistan gibi devletlerin varlıklarına borçlu oldukları Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cevabımız o zaman ne olacak? Gazneliler olacak diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Çünkü diğer öncülere dair bir bilgi verdim. Şu iki öncülere bir bilgi verin. Genel tekrar babında olsun. Akkoyunlar, özellikle Akkoyunlar'da bilmem gereken nokta şu şekilde. Bir balık kılçığı görüyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma sebepleri aşağıdaki balık kılçığı diyagramda gösterilmiştir diyor. Diyagramda soru işaretiyle bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse diyagram doğru bir şekilde tamamlanmış olur diyor. Bakalım. Katvan Savaşı, Tat Kavgaları, Batinilerin yıkıcı çalışmaları, Abbasi halifelerinin Selçuklularla çalışmaları ve soru işareti. Şimdi bunları bir açayım. Sonra cevapları cevabını tak diye verip geçeceğim. Katvan Savaşı Karahitaylarla yapılıyor Sultan Sencer döneminde ve devleti yıkılışa götürüyor. Tat kavgalar zaten var. Özellikle Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra Melikşah'ın dört oğlu tarafından yapılan tat kavgaları devleti yıkılışa götürüyor. Az önceki video, az önce bahsettiğim daha doğrusu Batıniler dedim, Hasan Sabbah dedim, bunların yıkıcı çalışmaları. Aynı zamanda Abbas halifesinin Selçuklu aleyhine yaptığı çalışmalar. Diğeri de ne olacak? Katvan Savaşı'ndan sonra Büyük Selçuklu Devleti'nde hatırlarsak bir Oğuz isyanı yaşanacaktır. Yani o zaman Türkmenlerin küstürülmesini ben cevap olarak aramak zorundayım. Çünkü Oğuzlar küstürülecek, bir Oğuz isyanı olacak 1153 tarihi yanılmıyorsam. Ve bu tarihte hatta Sultan Sencer bu isyanda esir düşecek ve daha sonra Büyük Selçuklu Devleti yıkılacaktır. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı da ne olacaktır? Adana olacaktır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet. Şöyle 9. sorumuzu açtık. Şöyle bir yandan terimi sileyim. Köşke bir dahakine böyle terimi silmek için birini görevlendirmem lazım herhalde. Evet, aşağıdaki ilim insanlarından hangisi için Gazneli Mahmut sarayımın en değerli hazinesidir sözünü söyleyerek ona verdiği değeri göstermiştir? Utbi, Biruni, Firdevsi, Harezmi, Farabi.
Cevabı hemen söylüyorum haliyle. Kimdir bu? Biruni'dir. Biruni için Gazneli Mahmut şu lafı söylemiştir. Sarayımın en değerli hazinesi lafını. Firdevsi meşhur Şehname'yi yazmıştır. Ve bunu Gazneli döneminde yaşamıştır. Bu dönemde yazmıştır. Hemen 10. soruya geçelim. Şöyle bir 10. soruyu da çözelim. Kutadgu Bilig adlı eserini yazan Yusuf Has Hacip eserini aşağıdaki hangi Karahanlı hükümdarına sunmuştur? Cevabı şudur. Tamgaç Buğrahan'dır. Metehan zaten Karahanlı hükümdar değil, eledim. Almış Han zaten İtil Bulgarlarındadır, eledik. Satuk Buğrahan Karahanlılar'da İslamiyet'i kabul edendir ama kendisine bu kitap yazılmayacak. Yusuf Kadirhan da Karahanların ne demiştik? En parlak zamanı demiştik. Ve devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer Türkiye tarihinden, yani Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili olan kısımlardan böyle birkaç soru çözelim dedik. Bu kapsamda ilk sorumuz şu şekilde. Diyor ki Türkiye tarihi aşağıdaki hangi gelişme sonrası oluşmaya başlamıştır? Cevabımız ne olacaktır? Kılıç hakkı uygulaması olacaktır. Şimdi hemen şöyle bir dipnot vereyim. Konuyu tekrar etmiş olalım. 1071 yılında Sultan Alparslan döneminde Büyük Selçuklu ile Bizans arasında bir savaş yaşanacaktı. Savaşımızın adı Malazgirt Savaşı. Şimdi bu savaşı biz kazanacağız. Hatta Bizans kralı esir düşecekti elimize. Roman Diyojen. Ve bu savaştan sonra Alparslan komutanlarına şu sözü söyleyecekti. Diyecekti ki komutanlarına, Anadolu'ya gidin. Alabildiğiniz yerleri alın. Aldığınız yerler sizin kılıcınızın hakkıdır diyecekti. Ve böylelikle kılıç hakkı uygulaması başlayacaktı bakın. Ve bu kılıç hakkı uygulamasıyla beraber Anadolu'da birinci Türk beylikleri ortaya çıkacaktı. Peki bu ortaya çıkan birinci Türk beylikleri nelerdir? Buna biraz sonra yanıt vereceğim. Ama şunu söyleyeyim, bu ortaya çıkan birinci Türk beylikleriyle beraber ne olacak? Türkiye tarihi başlayacak. Hemen şöyle bir dördüncü sorumuzu da çözelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun ilk fatihlerinden değildir? Neyi kastetmiş ilk fatihler derken? İlk Anadolu'yu ele geçiren beylikler, birinci Türk beylikleri demiş. Biraz önceki Malazgirt Savaşı'nda bahsettim. O zaman bakın biz bunları şöyle kodluyoruz. Şöyle kodlayabiliriz. Ki ben bu kodlamalarda kısa bir video yapacağım. Yani bir sonraki videomu ağırlıklı olarak bu kodlamalara vereceğim. Saçtım. Bakın saçtım. I burada jokerdir. Nedir saçtım?
Alparslan Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra bütün komutanlarını böyle arpa saçar gibi saçıyor. Gidin Anadolu'ya gidiyor diyor. Alabildiğiniz toprakları alın diyor. Peki kimler gidiyor Anadolu'ya toprak almaya? Bakın S dediğimiz Saltuklular, A dediğimiz Artuklular, Ç Çakabeyli, Danışmentliler ve Mengüçekliler. O zaman seçeneklere baktığımızda geriye ne kaldı? Çobanoğulları kaldı. Çobanoğulları neden hocam değil? Çünkü ikinci Türk Beyliği'dir. Yani Anadolu Selçuklu Devleti 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra parçalandıktan sonra kurulan beyliklerden bir tanesidir. Ve özellikle ona bağlı Osmanoğulları vardır ki işte ileride geleceğiz. Devam edelim. Bir sonraki güzel bir sorudur. Bekliyorum böyle bir soruyu. Bakın kendi yazdığım için değil ama buna benzer bir soruyu bekliyorum sınavlarda. İkinci Dorylaeum Savaşı ile Haçlardan babası 1. Kılıç Arslan'ın intikamını alarak Haçlar Anadolu'da yenilgiye uğratan Anadolu Selçuklu Devleti Sultanı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdi? Süleyman Şah'tı. Daha sonra kim başa gelecekti? 1. Kılıç Arslan. Bakın 1. Kılıç Arslan. 1. Kılıç Arslan Haçlarla 1. Dorylaeum Savaşı'nı yapacaktı. Ve burada yenilecekti. Hatta yenilince başkenti İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kalacaktı. Daha sonra onun oğlu 1. Mesut başa gelecek ve 1. Mesut 2. Dorylaeum Savaşı'nı yapacak. Ve burada bu sefer Haçları yenecek. Yani bir nevi babasının intikamını alacak. İkinci Kılıç Arslan döneminde Meria Kefalon Savaşı vardı. Dikkat! Anadolu'nun kapılarını kapatmıştık. 1. Gıyasettin, 2. Gıyasettin ve 1. Alaaddin. Özellikle 1. Alaaddin'e dikkat. 1. Alaaddin de bu devletin, ASD'nin yani en parlak dönemini oluşturur. Yine terimi sildim. <clears throat> Kusura bakmayın. Devam edelim öğrencilerim. Şöyle birinci soruyla başlıyoruz. <clears throat> Bu sefer Osmanlı'ya geldim. Osmanlı kuruluş veya Beylikten devlete Osmanlı. <clears throat> Şöyle demiş sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin küçük bir aşiretten bir cihan imparatorluğuna dönüşmesini sağlayan sebeplerden biri değildir? Coğrafi konumu evet etkilidir. İskan ve istimalet politikası kısa sürede büyümesinde etkilidir. Merkezi yönetim anlayışı etkilidir. Ahilerin özellikle Şeyh Edebali'nin desteği etkilidir. Ama Altın Ordu'nun siyasi desteğinden bahsedemeyiz. Böyle bir şey zaten mümkün de olmamıştır diyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne olacaktır. İskan neydi? Hemen onu açayım. İskan bir yerden bir yere nüfus yerleştirme. Yani fethettiğim yere Türk ve Müslüman ahaliyi yerleştirme. İstimalet nedir? İstimalet fethettiğim yerlerde yaşayan gayrimüslimlere uyguladığım hoşgörü politikasıydı.
Bakıyoruz Ahi neydi? Ahi bir nevi esnaf teşkilatıydı. Ahilerin desteğini almam bu yüzden önemli. Devam edelim. Dördüncü soruyla hemen bir bakalım. Osmanlı Devleti'nin Doğu Roma ile yaptığı ilk savaş hangi Osmanlı padişahı döneminde gerçekleşmiştir? Bakın farklı bir soru. Yani şöyle sormamışız. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı aşağıdakilerden hangisidir diye sormamışız. Ki ilk Osmanlı-Bizans Savaşı da neydi öğrencilerim? Koyunhisar Savaşı'ydı. Peki Koyunhisar Savaşı hangi dönemde? Evet, Koyunhisar Savaşı. Koyunhisar Savaşı hangi dönemde gerçekleşti dedik? Osman Bey dönemi. O zaman cevabımız ne olacak kıymetli öğrencilerim? Osman Bey olacak. Ertuğrul Gazi Osman Bey'in atasıdır. Orhan Bey döneminde ilk bir savaş yaşanacak mı? Hayır. Ama bu dönemde Bizans'ta yapılan bir savaş var. Savaşın adı Palekanon'du. Palekanon Savaşı'ydı. Veya bir diğer adıyla Maltepe Savaşı'ydı. 1. Murat döneminde ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırp Sındığı Savaşı yaşanmıştı. Bakın Sırp Sındığı Savaşı yaşanmıştı. 1. Beyazıt döneminde ise hemen şöyle çizeyim. Niğbolu Savaşı yaşanmıştı. Niğbolu Savaşı ve de Ankara Savaşı yaşanmıştı 1402 yılında. Evet, daha fazla uzatmayacağım. Kısa bir video olsun istedim. Maksimum 30, hadi olsun 35 sizin için olsun dedim. Kısa bir soru çözüm üzerinden yapalım dedim ve kendi yazdığım sorular üzerinden gitmeyi daha uygun buldum. Umarım bu video sizin için etkili olmuştur. Videoyu sadece sorulara cevabı verip geçme üzerine değil de diğer seçeneklerin de bazı özelliklerini anlatarak yapmayı tercih ettim. Bir videoda yayınlayacağım. YKS'ye tahminen 2 gün önce kala, yani Cuma ya da Perşembe günü yayınlanacak şekilde. O videoda da daha çok kodlamalar yapacağım. Ve YKS'ye girecek öğrencilere hap bilgiler vereceğim. Alacaksınız o bilgileri, yutacaksınız. Öyle sınava gireceksiniz. Ve olası bir soru gelme durumunda da o hap bilgilerle emin olun ki o videoyu izleyenler gelen soruyu gözü kapalı işaretleyecektir diyorum. Ve burada lafı çok da uzatmadan hepinize hoşça kalın diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha sonrasında video çekimlerim hızlanacak. Şu anda çünkü ben çekiyorum habire videoları. Yine terimi de siliyorum o arada. Lanet olsun bu sıcağa diyorum. Ve bu videoyu burada bitiriyorum. Sıcaklar bizi ne yaptı? Mahvetti. Bu sıcaklarda video çekmek mi olur hocam diyorsunuz. İşte çekiyoruz. Kıymetli öğrencilerim, kendinize iyi bakın. Şimdiden YKS sınavında herkese başarılar diliyorum. Umarım etkili, güzel bir sınav geçirirsiniz.